Döndü.
Benim için bir şans aslında bu. Yani ben ikinci doğum günü olarak tanımlıyorum 5 Şubat'ı. Kardeşlerim falan bana 5 Şubat için doğum günü pastası yaptılar. Annem beni her gün öptü. Devrim Güçlü adım. 46 yaşındayım. Aslında gıda mühendisiyim. Ama kalite mühendisliği yapıyorum. Daha çok fabrika denetimleri yapıyorum. Özel bir şirkette çalışıyorum. Buna bakmak zorundayım. Çok özür dilerim.
Açabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil.
Anneciğim her şey yolunda mı diye soracaktım. Ben fabrika denetimleri yapıyorum. Fabrikadaki üretimi ve ürünleri kontrol ediyorum. Yine bir proses kontrol için gitmem gerekiyordu İzmir'e. Genelde de biletlerimi sabah gidiş ve akşam dönüş şeklinde alırım. Mesai saatten uygun bir yapalım diye. Sabah sanırım 7 uçağıyla gidip akşamleyin de 17.35 gibi
Yok bu şey galiba, bu benim hatırladığım normal uçak inişi yapıyor. İnişi yaptıktan sonra ileride ya yoldan çıkıp rotasından çıkıp oturuyor. Hatta tümseyin yani böyle bir yokuş aşağı bir açıdan düşüyordu yani. Öyle bir uçak kazası diye hatırlıyorum bunu.
olmalı uçak saatim.
Pistin dışına çıkıyor yani.
İşte 3'ünde ya da 3'ünde aldık bileti, zaten 5'inde gittim. Hatta 4'ünde akşamında da mesaiye kaldık bir arkadaşımla.
Yeni olan kazaya.
Sabahleyin gayet uçağa bindim ve enteresan bir şekilde uçakta vefat edenlerin olduğu numara 6'ydı.
Hı hı.
Ben sabah 6 numarasıyla gittim. Yani sabah gittiğim numara 6 numaraydı.
Anladım. Dönüşte kaç numaradaydınız?
Dönüşte 30 numara döndüm. 30 D otomatik olarak atıyor ve 30 benim için çok böyle şey bir numara. 30 ne ya dedim yani aslında. Ve çok enteresan, pencere kenarı
Kerem 6 lira olmuş. Bu kadar varmış. Abi biz de az da olsa katalım demiş. Teşekkür ederim.
değil, tam olarak koridor.
Kesene bereket.
Yani aslında düşününce yine böyle her şey kurgulanmış, çok çıkışa yakın bir taraftayım. Doğal olarak farkında olmadan taşlar çok net bir şekilde yerine konmuş. Ben
İçimiz karar. Tamam, son video. Bu şey bir video değil. Sonra kafanızı dağıtacağım ben sizin.
fabrikadayken İzmir'de gündüz de zaten bir fırtına ve rüzgar vardı. Gittiğim fabrikanın yemekhanenin önündeki ağaç devrildi rüzgardan. O kadar çok rüzgar oldu ki yani Devrim Hanım bugün gitmeseniz olmaz mı dediler. Yok canım dedim, yani biletim alındı, işte sizi akşam yemekte ağırlayalım falan. Yok dedim, ben hani giderim. Hani bu uçak kalkacaksa ben de giderim diye planlıyorum. Hiç aklımın köşesinden böyle bir şey hiç geçmiyor. Bir de esasında ben yapılmış planı ertelemeye çalışmaktan da çok hoşlanmam. Çünkü yani kaderle oynamak gibi gelir bana. O nedenle verilen güzergaha devam etmeye uygun buluyorum. Buna ne deniyor, kadercilik mi, batıl inanç mı, ama böyle bir şeye inanıyorum. Ondan sonra geçtim şeye, rötar yaptı uçak. Çok rüzgar vardı, rötar yaptı. Yine klasik bir rötar diye düşündüm ben. Çok sorgulamadım. Herkes öf öf diyor da bir şekilde mutlaka bir sebep var. Bindik uçağa. <clears throat> Ben normal şartlarda bir Yükselirken uçak bir de inişe geçtiğinde bir tane Ayetel Kürsi okurum. Öyle genelde uyurum, bir kahve içerim. Yani uçak seyahatinden hoşlanırım ben. Benim için bir, yani uyumak için bir mola, kitap okumak için bir, ben seviyorum yani onu.
Telefonunuzu kapatıp biraz düşünmek için, kendinizle baş başa kalmak için.
Kesinlikle evet. Yani öyle ben hani telefonda fotoğraf ya da oyun oynamayı da sevmem ben. Ya kitap okurum. Ya mutlaka bir şey bulurum yani. Ve uçak seyahatlerini seviyorum açıkçası. Bütün yol boyunca hiç beklemediğim şekilde sarsıntılı geçti uçak ve tabii yani kalkarken de inerken zaten
Yani düz uçuş sırasında da bir türbülans, sarsıntı,
Ecan 10 lira yollamış.
de kalkar hep bütün yol boyunca ve ben hani şimdi kenarda duruyorum ya, şu şekilde geldim hep.
Sağ ol kardeşim. Benden bu kadar çıktı.
Yani hep koltuğum böyle tutarak ve onu hiç bırakmadan. Ve enteresan şimdi yani Ankara'dan gelirken, İzmir'den gelirken normalde yolda ses olur. Çünkü iş dönüşüdür ve genelde böyle kravatlı, gömlekli, kol düğmeli insanlar vardır ve mutlaka sohbet edilir. Asla kimse konuşmadı.
kabinde bir sessizlik vardı yani.
Hiç ses yoktu. Hiç.
Uçuş boyunca böyle miydi?
Uçuş boyunca
O bence havanın çok kötü olmasının gerginliğidir. Yani bir şekilde insanlara yansıyor.
böyle son 10 dakika solumdaki kadın uçmaktan çok korktuğunu beyan etti. Bilmiyorum onun mesela sol başına ne geldi. Ve ben hiç yani o kadın hiç duymamış gibi davrandım.
Yani öyle düşündüm.
Yani o kadın bayağı orada konuştu ama son 10 dakika artık yani uçuşun böyle gerginliğin, stresin tavan yaptığı bir sırada konuştuğu için ben burada konuşamam.
Çünkü hep rötar edilmiş, işte çok rüzgar var. İnsan gerilir ister istemez.
Hiç benim için yok yani. Ben tutulmuş vaziyette ve Ayetel Kürsi'ye aralıksız devam ediyordum. Ondan sonra ikramlar falan zaten böyle böyle geçti gitti yani. Hiç yani ikram alır mısın, eder misin? Ben kimsenin umuru değil ikram yani. Sonra inişe geçerken o kadar çok sarstı ki yani böyle sarsma falan değil ya, böyle bildiğin ya böyle böyle bıraktı yani. Yani ben de uçuş terimlerini zaten bilmiyorum da
Gökhan 100 lira yollamış. Abi yayınlar. Deminki abiye iletilmesine vesile olursan müteşekkir olurum. Seviyoruz seni. Adamsın.
yani havada bayağı takla atıyormuşçasına seni böyle gondola sallar, gondola sallar gibi sallıyor ve kesinlikle şimşek çaktı ve yıldırım düştü. Onu gördüm. Böyle bizim kanadın üzerine tam olarak düştü. Herkes böyle bir afalladı falan filan.
Bir şeylerin normal gitmediğinin farkında mısın yani?
Normal gitmediğinin farkındayım ama tabii evet ama yani ben hani İsrail'e gidiyorum, Dubai'ye gidiyorum.
O kadar uçak yolculuğu yaptınız. Yani böylesi olamaz hani bir terslik var dediniz.
Yani en fazla yaptığım yolculuk evet 4,5-5 saat ama yani böyle bir yolculuk gerçekten geçirmedim. Çünkü böyle bir yolculuk, evet böyle bir yolculuk geçirsem uçuştan korkarım.
Bu normal değil dediniz yani inişe geçtiği sırada.
İki kez böyle bir yolculuk geçiyor ve hep şey diyorum, kardeşim çok korkar benim uçaktan. İnince onu anlatsam bu mevzuyu diyorum yani. Ondan sonra bildiğimiz pilot uçağa dan diye indik.
Ve hani tekerlekler yere değdi ya. Yani teker yere değmedi. Bildiğimiz pilot uçağı dan diye yere bıraktı. Yani yere gerçekten bıraktı.
Çok sert bir iniş oldu yani o dokunma anı.
İnanılmaz bıraktı. Ve ben oh, yani hani bitti diye düşündüm mevzuyu.
Evet o şey psikolojisi. İndik artık. Ben de hep diyorum ya indikten sonra. Aa.
Artık indik, güvendeyiz.
Yani evet çünkü hani bir şekilde duyuracak diye düşünüyorum.
Artık indik ve duracak uçak diye bekliyorsunuz.
Ve ben şey bilmiyordum. Otomatik olarak çıkıyormuş anons. Sabiha Gökçen Havalimanı'na hoş geldiniz. Telefonunuzu açabilirsiniz dedi.
Bu anonsu duydunuz.
Bu anonsu duydum ve bu anonsu
Ya bu da kaza yapan uçağın içindeki bir yolcu arkadaşlar mı?
duymak benim için çok şahane bir şey oldu ve ben direkt böyle çantam, bu çantam
Anlatıyor işte de. Paranın nereye gideceğine emin olduğum için içim rahat.
vardı işte.
Sen adamsın yazmış Fırat.
Çantamı da o gün yeni almıştım ve ilkini kullanıyorum yani.
5 lira yollamış.
<laughs> Çantam ayağımın altında, telefonumu aldım ve şu hareket.
Eyvallah. Kuşkunuz olmasın.
Sımsıkı telefonumu açmadım ama sımsıkı tuttum telefonumu. Normalde hani inişten sonra işte bu landing position'da yavaşça bir süzülmesini bekliyorsun uçağın. Öyle bir süzülme değil. Tam olarak yani özür dilerim ama argoda yaldır yaldır gidiyor. Olabilir mi ya dedim. Yani hakikaten olabilir mi? Yani bu sırada deli gibi dua okuyorum ama yani duaya devam edemiyorum çünkü çok korktum. Ve şey düşündüm ya, bir betona çarpabilir miyiz?
Pegasus çalışanıyım. Yolcuları kurtarmaya giden ilk personellerden biriyim.
Yaldır yaldır gidiyor ama yani öyle böyle gitmiyor. Ben bu tarafta oturuyorum ve gayri ihtiyari pencereler açık olduğu için dışarıya bakmak istedim. Nereye gidiyor olabiliriz diye ve benim öndeki
<laughs> Yalnız evet bu argo bizi aşar. Hani çok ayıp olacak. Argo konuşacağım ama yaldır yaldır. Hani ben olsam kim bilir orada. Ya kusura bakma biz ayıp olacak ama böyle amına koydu uçağın falan diye girerim ya.
koltuğa şu şekilde şöyle baktım. Yani o tarafa bakarken şöyle.
Siz cam kenarında değil, orta koltukta değil, tam koridor tarafındaydınız.
Ben koridor tarafındaydım ve tam olarak kolumu şöyle tutup şöyle duruyordum. Yani aslında kolum benim sol tarafımı çok şahane korudu.
Anladım.
O böyle bir güzel bir şey destek sağladı bana o sırada.
This Reels 25 lira yollamış. Abi Mazda olsa az önceki abime ulaştırabilirsen sevinirim.
Tam böyle dururken işte bu sırada çarptı. Ama böyle bir çarpma yok ve ben gerçekten o çizgi filmdeki yıldızları gördüm.
Azı çoğu yok oğlum bu işin.
Yani o yıldız gördüm ve anında elektrik kesildi.
Kabin kapkaranlık.
Kapkaranlık oldu ve önümdeki koltuk patladı, onu gördüm. Yani herhalde 26-27'deki bir koltuk patlamış olabilir.
Nasıl patladı?
Patladı derken?
Yani hani o parçalarına ayrıldı.
Kırıldığı nokta, uçağın
Evet, evet, kırıldığı noktadaki, evet
Az siktir.
kırıldığı nokta.
oradan. Ama bir ışık geçmedi. Yani şeyin çok çok fazlaca karanlıktı. Yani bildiğin zifiri karanlık. Arka kapıyı hızlıca açtı hostesler. Ama ben arka kapıya çok yakınım. Yani 34'te mi bitiyor şey? 30'dayım doğal olarak. Kadıncağız çığlık çığlığa bağırıyor ama hostes.
Ama yine de kapıyı açtılar, tahliyeyi başlattılar.
Kapıyı açtı ve dedi ki Can abiyle uçağı boşaltın, alev alabilir. Uçağı boşaltın ve kaçın dedi. Bir de uçakta birkaç tane Koreli falan da var. Doğal olarak yabancı anons da yapıyor kadıncağız ama ben kadıncağızın ne anons yaptığını duymuyorum.
Dur uçağın şu halini de göstereyim size de.
Sadece bağırmaktaki o avaz yoğunluğu hissettiriyor ki kötü bir şey var. Ve içeriye giren ışık sadece şeyin ışığı. Yani dışarıdan o Sabiha Gökçen'in direklerinden yansıyan ışık
Hani küçümsüyorsunuz ama kaza bu. Ya küçümsemiyorsunuz da yani hani tabii Van uçağı, Van kazası gibi değil de hatırladığım kadarıyla bu. Yani önü yok ve yüksek ihtimal kırıldı dediği yer ya kadıncağız burada ya da burada. Yani uçak indi, sadece pistin dışına çıktı ve yere oturdu değil yani. Bayağı kaza bu. Uçak kazası küçüğü büyüğü mü olur? Hayır yani düşen bir uçakla piste inebilmiş uçağın arasındaki farkı denetliyor ya insanlar. Kızcağız yüksek ihtimal kadıncağız burada oturuyor. Öndeki parçalandı dediği şu kırılma işte. Tam şunu kırıldığı yerdeki koltuk. Arkadaki kapıya yakın değil mi? Burası. Tamam işte o tahliye başladı, uçağın kapısını açtılar dedikleri kapı budur. Bu arada pilotlar yok. Pilotlar öldü değil mi? Kadının üstündeydim dedi. Neyse işte yani. Boru değil yani.
içeriye yansıyor.
Öyle piste inmiş diye küçümsemeyin.
Ben böyle telefonum elimdeyken kemerimi açtım. Kemerimi hep, kapı hep bağlı ve kemerimi hep çok sıkı bağlarım. Kemeri o kadar sıkı bağlamışım ki şu bölgemde çok büyük bir morluk oluştu benim. Sonra zaten travmatoloji ve ortopediye gittim. Çünkü sol bacağım uzunca bir süre kullanmakta zorluk çektim. Çekme yaptı. Böyle eğilip yerden çantamı falan alsam diye planladım ama şöyle
Kadir Yavuz 100 lira yollamış. Abi konuyu biliyorsun. Hayat paylaşınca güzel. Saygılarımla seviliyorsun demiş. Eyvallah kardeşimsin. Yaşar Reen 3 lira yollamış. Abi 16 yaşındayım. Cebimden bu kadar çıktı. Gönül ister daha fazla ama bu kadar. 3 lira yollamış.
böyle çarptığım an şurasında şuradan bir şey akmaya başladı.
Niyetin yeter kardeş. Ben tamamlarım üstünü.
Ve ilk hissettiğim şey yani böyle, ama o kan akışını hissediyorum. Kan akışı böyle buradan geldi evet, ama aynı zamanda içeriden de geliyor.
Timsah 5 lira yollamış. Abi az da olsa katkıda bulunmak istedim.
Ve şuna karar verdim. Evet, iç kanama geçiriyorum. Sol tarafta kesinlikle görmüyorum ve çok canım yanıyor ve buradan bir kan akıyor. Ve tabii Şubat için uzun kollu bir şey var. Onunla böyle bir sildim ama devamlı akıyor buradan kan. Ve kesinlikle kör olduğumu zannettim. Ve benim bir kızım var 17 yaşında ve burslu okuyor. Ve gerçekten tam olarak o an düşündüğüm tek şey şuydu. Neyse ki kızım burslu okuyor dedim. Yani hani bundan sonra bana ihtiyacı olmasına gerek yok.
Yani hani bir şekilde çocuğa para kazanmak zorundayım ama bir dakika. Kendimi ve yani kendimi düşünmekten daha çok kızımı ve aslında annemi düşündüm. Yani planlayacak, ne yapacak filan. Çünkü direkt şey düşündüm yani ben hakikaten gözümü kaybettim diye düşündüm. Gözümü kaybettiysem çalışamayacağım. Çünkü yani kaliteyle ilgili bir iş yapıyorum ve görmem gerekiyor. Evet hani 46 yaşındayım ve kendime yeni bir hayat kurmayı planlıyorum. Bunların hepsi kafamdan geçti ama ilk geçen neyse ki kızım burslu okuyor. Bana ihtiyacı yok bu anlamda diye düşündüm. İşte ama orada bayağı hızlıca bağırınca insanlar sonra o böyle hızlıca kapandı o şey. Yani o düşündüm ve geçti. Ama yani şey yapmak zorundayım. Buradan kalkmak zorundayım. Yani birisinin bana yardım etmesine ihtiyacım evet var. Ama ben kendim kurtulmalıyım ki zaten genelde hayat mücadelem benim tek başımadır. Genelde her şeyimi tek başıma hallederim. O nedenle tamam o zaman deyip kendi kendime burası böyle akarken emniyet kemerimi çıkardım, telefonumu aldım ve böyle kalkıp şöyle dönüş yoluna geçerken bu çok komik bir şey, insanın belli bir şeyden sonra kaybediyor. Upuzun boylu bir adam vardı önümde ve adama şey dedim, beyefendi affedersiniz önce ben geçebilir miyim lütfen? Yani <laughs> o hengamede bu cümleyi çok net hatırlıyorum.
O hengamede, karışıklıkta.
Yani eğer beni duyuyorsa o beyefendi belki <laughs> altına yorum yazabilir. Yani beyefendi rica etsem önce ben geçebilir miyim lütfen dedim. Adam durdu, ben de geçtim. Ben sanıyorum ki hani bu acil durumlarda böyle konveyörler açılıyor. Hani merdiven açılacak ya normalde biz 8-10 merdiven çıkarak arka kapıdan biniyoruz.
Hı hı hı. Hı hı.
Merdiven yoktu orada.
Hiçbir şey yok.
Atlayın dedikleri için böyle resmen bir metre gibi, çünkü tamam bir şey toprağa saplanmıştı uçak ve tekerlekler ama o bir metreyi böyle tam olarak secde halinde yere yapıştım ben.
Slaytlar açılmamış mıydı o botlar?
Hiçbir şey açılmadı. Hayır, hiçbir şey.
Normal kapıdan atladınız dışarı o zaman.
Kapıdan aşağı direkt atladık ve atladığımız yerde böyle toprak, patika, böyle dikenli otların olduğu bir yer. Bildiğiniz arazi yani aslında Sabiha
Pilotların o anki insanları korumak için neler yaptığını düşününce içim gidiyor ama hiç konuşmuyorlar. O yüzden konuşulmuyorlar. O yüzden hadi pilot kalp alalım. Tom Hanks'in miydi? Kimin filmi vardı? Daha yeni izledim 2 ay önce. Gerçek bir hikaye. Bu şey kazası dereye, dere değil ya. Nehire mi düşüyordu? Oraya mı indiriyordu? Sully. Bak o filmi izlemediyseniz bir izleyin. FedEx değil lan o şey o. Yeni Hayat filmi o. Bu Sully'ydi.
Evet. Nehire düşüyor. Ama öncesinde de bir alkol alma durumu var. Çok değişik bir film. Yani hem hatalar zinciri hem de adamın harika pilotluğuyla insanlar kurtuluyor aslında. Değişik bak, izleyin derim. Çilekli Cake 10 lira yollamış. Ben mutluluk nedir bilmiyorum. Hiç tanışmadım. Biraz da olsa mutlu edebiliriz inşallah demiş. Hasan Yazar 100 lira yollamış. Abimiz hiçbir şeye itiraz etmeyip Allah'ına şükrediyor. Bizse nokta nokta demiş. Derdimiz var diye üzülüyoruz. Bazen itiraz ediyoruz. Utandırdı beni abimiz demiş. 100 lira atmış. Elraenn'in üzümü 5 lira yollamış. Abi benden de bu kadar çıktı, kusura bakma. 5K borcum olduğu için dünya senin gibi iyiler sayesinde ayakta. Estağfurullah. Ramazan 100 lira yollamış. Abi az önce abi el etmede vesile olursan sevinirim. Seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Gökçe'nin bittiği yer sonuçta.
Aklıma 300 Spartalı gecesi geldi.
Oraya düştük.
Bak gene fenalaşıyorum ha.
Allah'tan fabrikaya gittiğim için topuklu ayakkabı falan yoktu. Yani spor ayakkabı türü bir şey vardı. Bağcıklı bir şey vardı ama. İndiğim an direkt şey düşündüm. Hemen kalkmam lazım çünkü arkamdakiler geliyor. Net planım buydu yani. Böyle çok evet.
Tabii sizin üzerinize atlayabilir, düşebilir.
Yani orada hep böyle düşündüğüm her şeyi çok kısa zamanda düşünmek zorundayım. Kalkmam lazım. Hemen kalktım. Ama insanın sol gözündeki bu şey sebebiyle koordinasyonu kaybediyorsun. Kaçın diyorlar ya, nereye kaçacağım bilmiyorum ve deli gibi koşuyorum ve aklıma şöyle bir şey geliyor. Survivor izliyoruz biz bazı günler ve diyorum ki ben Survivor'a katılsam çok geride kaldım yani çünkü ilerleyemediğimin farkındayım ve şey düşünüyorum. Şişman değilim ama kendimi taşıyamıyorum ya, böyle bir şey olabilir mi? Şimdi diyorum kızım olsaydı kesin benimle çok dalga geçmişti. Çünkü fönlü saçım falan deli gibi. Arkada uçak mı var ki? Hiç kardeşimi aradım. Biz indik, merak etme dedim. Benim kardeşim de çok korktuğu için uçaktan.
Tabii bu kazadan dakikalar sonra olan bir olay. Henüz daha kaza haberi
Tabii hiçbir yerde haber yokken işte 6.35.
Vallahi arkadaşlar yani tamam anladık özetini de. Yeter, bir içim kıyıldı ya. Geçmiş olsun hepsine. Ölenlere de Allah'tan rahmet dileyelim. Kaza bu. Yani sadece uçakla bitmiyor ki abi yani. Bu günde onlarca kez, yüzlerce kez yaşanıyor yani. Trafikte öleni, bir sürü olay. Tek bir olaya odaklanıyoruz ama.